Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Değerli kardeşlerim, inşallah Mushafımızda 74. sırada yer alan Müddessir Suresinin 37. ayet-i kerimesinden itibaren okuyup anlamaya çalışacağız. Rabbim Azze ve Celle bana aktarmış olduğum bu ayet-i kerimelerin içeriğini algılayıp idrak etmeyi, siz dinleyen kardeşlerimize de okuduğumuz, duyduğunuz bu ayetlerin içeriğine göre hayatınızda değişiklikler yapmanız gerektiğinin bilincine varmayı Rabbim nasip ve müyesser eylesin. Ve bu ayetleri yaşarken de bizlere dua etmeyi aklımızdan ne yapmayalım? Çıkarmayalım. Her daim dualarımız birbirimize yönelik olsun kardeşlerim. Rabbimiz Azze ve Celle 37. Ayet-i kerimeye gelmeden önce aya, geceye, sabaha ne yapmıştı? Yemin atmıştı ve yemin ederek demişti ki bütün insanlığa neziran lil beşer, muhakkak ki bu bir uyarıdır. Yani indirmiş olduğum kitap insanlara bir uyarıdır diye belirtmişti. Kitabın önemini Rabbimiz Azze ve Celle bize hatırlattı ve hatırlattığı kitaba tabi olanların cennete gideceğini, tabi olmayanların ise bu ayetlerde devamında bize Rabbimiz belirtecek, cehenneme atılacağını haber vermekte. Rabbimizin bu haberi bize nedir? Bir uyarıdır, bir rahmettir, bir nasihattır. Doğru yola gitmek isteyenlere de bir gösterilen istikamettir. 37. ayet-i kerimede Rabbimiz Azze ve Celle şöyle buyuruyor. Estağfirullah. لِمَنْ شَاءَ مِنْكُمْ اَنْ يَتَقَدَّمَ اَوْ يَتَأَخَّرَ. Sizden iman yolunda ileri gitmek veya geride kalmak isteyen kimseler için bu nedir? Bir uyarıdır. Aya, geceye, sabaha yemin attı. Bu bir uyarıdır dedi. Sizden ileriye gitmek veya geride kalmak isteyen herkes için bu nedir? Benim indirmiş olduğum ayetler bir uyarıdır deme durumunda oldu. Biz Rabbimiz Azze ve Celle'nin bu ayet-i kerimesinden müfessirlerden anladığımız, günah işlemek isteyen kişi kendi cüz'i iradesiyle günaha adım atabilir. Kendi iradesi onu günaha sürükledi diye bunun suçlusu kim değildir? Kendisini yaratan Rabbimiz değildir. İnsan istediği zaman istediği ameli işleme iradesine sahiptir. Bizler de Rabbimiz Azze ve Celle'yi razı etme adına ne yapmalıyız? Salih amel işlemeye adım atmayı arzu etmeli, niyetimizi almalıyız. Eğer bizim niyetimiz salih amel işlemek olursa Rabbim Azze ve Celle salih amel işleme kapılarını bize açar kardeşlerim. Ama biz dünyalık bir takım işlerimizin peşinden devam eder, koşar, Allah Azze ve Celle'yi razı etmeyi veya kendimizin Rabbimiz katında mazeret sahibi olması adına yönelimlerimizi oluşturmazsak Rabbim Azze ve Celle ne yapmaz? Bizden memnun olmaz. Rabbimizin memnun olması için Rabbimizin emretmiş olduğu emirleri yerine getirmemiz veya ayet-i kerimede belirtmiş olduğu doğru yola gitmeyi isteyen kimselerden olmamız gerekiyor. Ebu Hayyan Rahimullah şöyle der: ayetteki öne geçmek ve geri kalmaktan maksat hayırda öne geçmek ve hayırdan geri kalmaktır. Kimi insanlar hayırda öncüdürler, kimileri de hayırda geri kalma fiillerini kendi nefislerinde taşırlar. Rabbim Azze ve Celle her birimizi hayırda öne giden kimselerden olmayı nasip eylesin. Nitekim Allah Azze ve Celle bize şöyle buyurur. Kehf suresi 29. ayet-i kerimede kardeşlerim, öyleyse dileyen iman etsin, dileyen inkar etsin. Dileyen iman etsin, dileyen inkar etsin. İnsan suresinde de benzer ayetler var. Aynı şekilde biz doğru yolu insana gösterdik. Dileyen şükreden kul olur, dileyen nankörlük eden bir kul olur diye Rabbimiz belirtiyor. İbn Abbas Rahimullah da şöyle bir açıklama yapar bu ayetle ilgili. Dileyen Allah'a itaat eder, Allah'ın emirlerine uyar, dileyen ise isyan ederek itaatten geriye kalır. Yani herkesin kendi dilemesine endeksli. Bugün dünyalık karımızı, zararımızı her birimiz biliyoruz. Uhreviyatı da herkes bilmekte. Bilmeyen hiçbir kimse yok. Yani Allah Azze ve Celle'nin indirmiş olduğu Kur'an-ı Kerim'in okunup da yaşanması gerektiğine inanmayan veya bunun doğru olmadığını söyleyen bir kişi tanıyor musunuz çevrenizde? Umumi olarak toplumumuzda tanıyor musunuz? Tanımıyoruz. Herkes Kur'an-ı Kerim'e uyup da yaşamanın doğru olduğunu, Allah Azze ve Celle'nin emirlerini öğrenmenin güzel olduğunu söylemekte. Fakat o azılı düşmanımız şeytan lanetullahi aleyhi yok mu? O bizi kitabımızı okumaktan, öğrenmekten, dinimizi yaşamaktan uzaklaştırıyor. Uzaklaştırma vesveseleri veriyor. Nefsimiz de şeytana uyuyor. Çevremizdeki arkadaşlarımız da eğer Kur'an okuyan değilse, bizi iyiliğe sevk etmiyorsa, biz Allah'ın emirlerini yerine getirmekten uzak kalıyoruz.
Rabbim Azze ve Celle ne yapsın? Bizi şeytanın tuzaklarından uzak eylesin. Nefsimize yenik düşenlerden bizleri kılmasın ve çevresini salih insanlardan oluştursun değerli kardeşlerim. Ayet-i kerime anlaşıldı inşallah. Rabbimiz Azze ve Celle biz size ne yaptık? Doğru yolu gösterdik. Dileyen Rabbine giden bir yol alır. Ayet açık ve net. Diğer tefsirlerin üzerinde de buna benzer açıklamalar yapılmış. Bizler de İnşallah bu açıklama ile ne yapalım kardeşlerim? Yetinelim. 38. ayet-i kerimede Rabbimiz Azze ve Celle devam ediyor. Kullu nefsin bimâ kesebet rehîneh. Her can kazandığıyla rehin alınmıştır. Her nefsin kendi yaptıkları amel defterine ne olmakta? Kiramen katibin melekleri kaydetmekte. Sağımıza ve solumuza. Yaptığımız salih ameller sağ tarafımıza kaydediliyor. Rabbim Azze ve Celle her birimizin sağ amel defterini dolu olanlardan olmasını nasip etsin. Sağ tarafımızı doldurmak için ne yapmalıyız? Rabbimizin emirlerini fazlasıyla yerine getirme çabası ve gayreti içerisinde olanlardan olmalıyız kardeşlerim. Amel defteri sağdan ve soldan verilenler hangi surede anlatılırdı? 56. sure Vaka suresinde Allah Azze ve Celle hayırda önde gidenler, amel defteri sağdan verilenler ve soldan verilenler olmak üzere bize ne yapmakta? Belirtmekte. Amel defteri sağdan verilen kimselerin yapacağı ameller de Kitab-ı Mübin'de Rabbimiz tarafından bize ne olmuştur? Belirtilmiştir. Biz de o emirleri yerine getirenlerden olursak o emirlerde Rabbimizin emretmiş olduğu salih amellerdir. Nehyettiği haramlardan da ne kadar uzak kalırsak o kadar sol tarafımıza ne olmaz? Kiramen katibin meleği kayıtta bulunmaz kardeşlerim. Bu ayette ne oldu? İnşallah anlaşıldı. Bizim dünyada yapmış olduğumuz amellerde şunu da altını çizerek hatırlamamızda fayda var kardeşler, unutmayalım. Çevremizdeki insanların hakkına kesinlikle girmemeliyiz. Allah Azze ve Celle kul hakkını kesinlikle ne yapmaz? O kulla bizi karşı karşıya getirmediği sürece affetmez. İnsanların haklarına tecavüz edenler Allah Azze ve Celle'nin dinini insanlara anlatamazlar.
Rabbim Azze ve Celle bizim insanların hakkına tecavüze yönelik davranışımız olur ise sizler tarafından uyarmanız gerektiğini de ben ne yapayım? Hatırlatayım. Çünkü Hazreti Ömer radıyallahu anhu bize ne buyuruyordu? Bir sözünde gerçek dost bana yapmış olduğum hataları söyleyendir. Yaptığımız ahirette Rabbimizin azap vereceği bir davranışımız olursa içinizden söyleyen kimse bizim dostumuzdur. Ama insanların hatasını söylemeyip de başka yerlerde konuşan kimseler ise gıybet yapıp konuştuğu kimsenin hakkına tecavüz eden, Allah Azze ve Celle'nin ahirette karşı karşıya getireceği konumda bulunan kişidir. Bunun için birbirimizin hataları olduğunda Allah rızası için ne yapalım? Uyaralım. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ettiğinin nasihatü diye buyurmuş olduğu hadiste kime diyor? Allah'a, Resulüne ve müminlere. Müminler müminlere ne yapmalıdır? Nasihat etme durumunda olmalıdır. Allah Azze ve Celle bizim kazanmış olduğumuz her bir iyiliğin karşılığını muhakkak bize ne yapacaktır? Verme durumunda olacaktır. Bizler de fazlasıyla iyilik yapma çabası içinde olanlardan olalım. 39. ayet-i kerimede kardeşlerim, İlla eshabel yemin, yalnız sağından amel defteri verilip de sağın adamları olan, kitapları sağ taraflarından verilip sağ ellerine verilmiş bulunan, fi cennet yetesâelûn, onlar cennet içinde soruyorlar. Allah Azze ve Celle ahirette kimisine amel defterini ne taraftan verecek? Hesabı görüldükten sonra sağ tarafından verecek ve o sağ taraftan verilen kimse cennete gittiği zaman ne yapacak? Sual edecek. Yani Allah Azze ve Celle o müminleri yukarıdaki okumuş olduğumuz ayetin içeriğinde ne yapıyor? Uzak kılıyor. Yani kötülük işleyenler arasında değil, iyilik işleyenler arasında hesabını görüp amel defterini sağından veriyor ve o sağından amel defteri verilen kimse bahtiyar oluyor. Ahirette imanlarını Allah'a itaatleri sayesinde bağlarını onlar çözüp ve nefislerini azaptan kurtarmakla karşılaşıyorlar. Bu konuda Vaka suresi 27 ile 40. ayetler arasını okursak kardeşler, Rabbim Azze ve Celle'nin bu ayetlerini daha iyi ne yaparız? Algılama durumunda oluruz. Bu ayetler Şöyle belirtilir. Yalnız azamet ve ikram sahibi Rabbinin zatı bakidir. Öyleyken Rabbinin hangi nimetlerini yalanlayabilirsiniz? Göklerde ve yerde bulunanlar her şeyi ancak ondan ister. O her gün, her an hikmetine uygun bir işte, bir yaratıştadır. O halde Rabbinizin hangi nimetlerini yalanlayabilirsiniz diye biz Rahman suresini okumuşuz. Bu ayetleri de zikretmiş olduk kardeşler. İki sure birbirinin şeyi olunca maalesef de Rabbim Azze ve Celle o ayetlerle inşallah vermiş olduğu nimetleri zikreden, ona hamd eden kimselerden eyler her birimizde. Evet, Vaka suresi 27'de Rabbimiz sağ ehli olan, defteri sağından verilen, sevabı fazla gelen kimseler var ya, nedir o sağ ehlinin mükafatı? Onlar cennette dikensiz Arabistan kiraz ağacı, meyveleri kat kat dizilmiş muz ağaçları, kesintisiz uzayan gölgeler, çağlayan sular, kesilip bitmeyen ve yasak da edilmeyen birçok meyveler arasında ve yüksek döşekler üstünde kendilerine verilen hizmetçilerledir, hurilerledirler. Doğrusu biz onları, hurileri defteri sağdan verilen bahtiyar kimseler için yepyeni yarattık. Onları bakireler, kocalarına düşkün, hep aynı yaşta kalan sevgililer yaptık diye Rabbimiz Azze ve Celle ne yapıyor? Belirtiyor. İşte amel defteri sağdan verilen kimselere her türlü, bugün meyveler pahalı diye insanlar birçok meyveyi almaktan ne yapıyor? Uzak kalıyorlar. Ama Allah Azze ve Celle kendisini razı eden kullarına bahçelerin ortasına oturtacak. Hangi meyveyi isterse önüne gelecek. Hangi meyveyi arzu ederse Rabbim Azze ve Celle o kulunu o meyveyi ikram ederek mükafatlandıracak. Bizler de inşallah Rabbimiz Azze ve Celle'yi mükafatlandırma durumunda olanlardan oluruz. İşte onlar nitelikleri kavranamayan bağ ve bahçededirler. Birbirlerine cehenneme giren suçluların halini ne yaparlar? Sorarlar o cehenneme gidenler veya biz dünyada yaşıyorduk. Abimize, kardeşimize, amcamıza, dayımıza, halamıza, teyzemize, iş arkadaşımıza, oturup kalktığımız kimselere Allah'ın bir kitabı var. Bu kitabı okuyun, içindekiler ile amel edin, cennete gidin diye uyarılarda bulunuyorduk. Onlar bize diyorlardı ki sen hangi gruba gidiyorsun? Kimle oturuyorsun? Kimle kalkıyorsun? Senin beynini yıkamışlar.
Bu zamanda senin dediklerini yapmak zor diye bir takım yaklaşımlarda bulunuyorlar. Kendi fikirlerini söylüyorlardı. Onların hali ne oldu? Acaba onlar hayatlarını sonradan düzelttiler. Allah'a istiğfar edip, tövbe edip, tevhidi bulup, şirkten uzaklaşıp cennete mi gittiler yoksa cehenneme mi gittiler diye insan ne yapacak? O gün uyarmış olduğu kişileri merak edecek ve soracak. Onlar neredeler diye sual edince, evet, suçluların durumunu, anel mücrimin, suçluların durumunu onlar soracaklar. Onlar cennet içinde soruyorlar suçluların durumunu. Ma selekeküm fi segar, sizi şu yakıcı ateşe ne sürükledi diye cehenneme giren kimselere sordular. İşte burada da Rabbimiz Azze ve Celle cennet ehlinden bahsetti. Arkasından cehennem ehlinin yapmış olduğu amelleri o cennetlikler soruyor. Bu ameller önemli kardeşlerim. Bu amellerin içeriği bizim hayatımızda olmaması gerekiyor tabi. Cennete giden kimselerin de bu amellerden uzak kaldıkları için cennete gittiğini başta anlayalım. Sonrasında da zaten cennetlik oldukları için bilmiş olacağız. Evet. Suçlulara şöyle derler. Sizi cehenneme sokan ve onun ateşini tattıran nedir? Ebu Hayyan Rahimullah şöyle bir açıklama yapar. Onların soruları kafirleri kınama ve küçümseme sorusudur. Dünyadayken siz bizimle alay ediyordunuz. Bizim dediklerimi yapmıyordunuz. Bizi kınıyordunuz. Bu zamanda, bu yaşta Kur'an mı okunur? Bu yaşta sizin yaptıklarınızı kim yapıyor? Allah'ın kitabını yaşayan bir devlet mi var diye ne yapıyorlardı? Dünyadayken Müslümanlarla alay etme durumunda oluyorlardı. Müslümanlarla alay ettikleri için ahirette de Müslümanlar onları kınayacaklar ve onlara sormuş oldukları bu soru kınama edatında olduğu bize belirtilecek. Belirtiliyor yani. Ve o suçluları daha çok susturmak, daha çok kınamak ve kalplerine elem ve hasreti sokmak içindir. Suçlulara onlar sordular, küçümsediler ve cehenneme sizi sokan şeyin ne olduğunu bize bir aktarın dediler. Rabbimiz Azze ve Celle devam ediyor.
قَالُوا لَمْ نَكُ مِنَ الْمُصَلِّينَ. Onlar dediler ki biz namaz kılanlardan değildik. Bakın bu cümle çok önemli. Yani yapılan amelin içeriği çok önemli daha doğrusu. Toplumumuz İmam Ebu Hanife Rahimullah'a tabi olduklarını belirtirler. İmam Ebu Hanife Rahimullah'ın yapmış olduğu açıklamaya göre namaz kılmayan kimse 3 gün hapsedilir. Bak 3 gün hapsedilir. O 3 gün boyunca namaz kılmamaya devam ederse ne olur?
Dövülür.
Öldürülür.
Öldürülür.
Devam ederse katıksız hapis cezasıyla orada ölüme terk edilir.
Devam eder ve ölüme terk edilir. Bizim yaşamış olduğumuz toplumun içerisinde bu bilgiden maalesef bizler uzak bırakılmışız. Allah'la benim aramda, ben namazı ister kılarım ister kılmam diyen milyonlarca insan var. Oysa ki İmam Ebu Hanife Rahimullah bak 3 gün boyunca kılmadığı zaman ölüme terk edilme durumunda olacağını bize belirtiyor. Diğer mezheplerde kişi ölüme terk edilme durumunda olur. Biz diğer mezheplerin açıklamalarına girmeyeceğiz. Yani onlar namaz kılmayanlardan oldukları için cehenneme gittiklerini ne yapıyorlar? Bize belirtiyorlar değerli kardeşlerim 42. 43. ayet-i kerimede. Velem nekün nut'imul miskin. Biz yoksulu da ne yapmazdık? Yedirmezdik. Namaz kılmadığımız gibi yoksulu da yedirme durumunda olmazdık. Yoksul aç mı, susuz mu, bir derdi, bir sıkıntısı var mı diye merak etmezdik. Hep Rabbimizin verdiği para benim cebime girsin, başkasına benim cebimden çıkıp da girmesin düşüncesi içerisinde. Allah Azze ve Celle vermiş olduğu malı bize niçin veriyor? İhtiyacı olan kimselere kendi rızasını kazanmak için vermemiz adına bize veriyor. Acaba kulum beni razı etmek için tasaddukta bulunacak mı? İhtiyacı bulunan hastalara yardım edecek mi? Ev kirasını ödeyemeyen garibanlara yardım edecek mi? İşsizlere yardım edecek mi? Veya yolda aç olduğunu söyleyen bir kimseye gel Allah Azze ve Celle senin karnını doyurmamı bana emretti düşüncesiyle o kimseye bir yemek ısmarlayacak mı? Rabbimiz Azze ve Celle bu ayette ne diyor? Ateşe sokmuş olduğu kimselerin namaz kılanlardan olmadığını, yoksulu da yedirmediklerini belirtiyor. Ve künnâ nehûdû me'al hâidîn. Boş şeylere dalanlarla birlikte biz de dalardık. Bugün boş şeylere dalmak nasıl oluyor kardeşlerim?
İnsanlar oturmuş oldukları meclislerde, hatta ve hatta taziyelerde, düğünlerde, bu yılda bir düzenlenen şenliklerde bir araya geldiklerinde ne yaparlar? Devamlı dünyalıkları konuşurlar. Yapmış oldukları işleri konuşurlar. Kazandıkları paraları konuşurlar. Aldıkları arabaları konuşurlar. Aldıkları evi konuşurlar. Bunlar boş işe dalanlar, dünyada kalacak olan nimetlere dalanlardır. Bizler varmış olduğumuz mekanlarda Allah'ın ayetlerinden, Resulü Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetinden bahseden kimselerden olmamız gerekiyor. Bunun bilincinde olarak ne yapalım? Hayatımıza devam etme durumunda olalım. İnfitar suresi 14 ile 19. ayetler arasında da Rabbimiz Azze ve Celle bize buyuruyor. İnfitar suresi İnşikak Buruç 70 kaç 82'ymiş. Evet. 82. ayette 82. surenin <clears throat> 14 ile 19. ayetler arasında Rabbimiz şöyle buyuruyor. Doğrusu o hesap için diriltilip Rabbine asla dönmeyeceğini sanmıştı. Hayır, öyle değil. O Rabbine dönecektir. Yaratılması boşuna değildir. Elbette Rabbi onu çok iyi görendir. Yemin ederim akşamın alacakaranlığına, o geceye ve içinde derleyip topladığı şeylere, ışığı tamamlandığında dolunaya ki ey insanlar, mutlaka siz halden hale geçecek, Rabbinize kavuşacaksınız. En'am suresi 73, Enbiya suresi 38 ve Duhan suresi 38. ayetlerde bu konuyla ilgiliymiş kardeşlerim. Bunu da hatırlatalım. İbn-i Cüzey Rahimullah şöyle açıklama yapar. Havt, yakışık almayan batıl ve benzeri şeyleri çok konuşmak demektir. Yakışığı olmayan işler neler? Altını doldurun. Geyik muhabbeti yapalım. Allah Azze ve Celle'nin dininden bahsetmeyelim. Allah Azze ve Celle'nin dininden bahsedince insanlar maalesef ne oluyorlar kardeşlerim? Rahatsız olma durumunda oluyorlar. Rabbim Azze ve Celle kendi dininden bahseden kişilerden eylesin her birimizi inşallah kardeşlerim.
Evet. Devam ediyor Rabbimiz. Ve künnâ nükezzibu biyevmiddin. Ceza gününde yalanlardık. Ceza gününde biz yalan sayanlardan idik. Ceza gününü yalan saymak, yani yaptıklarımızın hesabını vereceğimizi düşünmezdik. Femen ya'mel miskale zerratin şerran yara ve men ya'mel miskale zerratin hayran yara diye Rabbimiz Azze ve Celle ne yapıyor? Ayette bize buyuruyor. Yani kişi yaptığı hayırlı işlerin karşılığını ve şerli davranışların da cezasını ne yapacaktır? Görme durumunda olacaktır. Bunun için ceza gününü yalan, yani yaptığımızdan kesinlikle biz hesaba çekilmeyeceğiz diye düşünenlerden olmayalım. Rabbim Azze ve Celle her bir kişiyi muhakkak yaptıklarından ne yapacak? Hesaba çekecek. Ceza gününü yalanlamak nasıldır? Yeni gelen kardeşleri ayetleri devam etmek için sureyi bitirelim. Önceki kardeşler de dinlesinler, sabretsinler. Biz de sureyi bitirmiş olalım.
Dinliyorduk biz onu.
İnşallah. Ceza gününü yalan saymak. Buhari'de geçen bir hadiste mealen mana olarak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyuruyor. Bir pazar yerinde insanlar alışveriş yaparlarken bir atlı gelir, onlara seslenir. Der ki geriden bir ordu geliyor. Önüne kim çıkarsa onların çoluğunu çocuğunu öldürüyor, hanımını alıyor. Erkeklerden karşı gelenleri de öldürüyor. Malı mülkü ne varsa hepsini el koyuyorlar dediği zaman o kimseye inanan kişi ne yapar? Hemen apar topar elinde avucunda ne varsa, ne alabiliyorsa hemen alır, oradan uzaklaşır. İnanmayan kimse, ya bu atlı da kim? Ben bu atlıyı tanımıyorum, bilmiyorum. İleriden gelmiş herhalde, biz buradan gideceğiz. Biz gittikten sonra buradaki malları kendisi alacak düşüncesine girer ve atlının sözüne ne yapmaz? İtibar etmez. Allah Azze ve Celle'nin sözü kesinlikle yalan değildir. Muhakkak öleceğini söylüyorsun. Öldükten sonra hesap vereceğini de biliyorsun. Niçin o gün adına hazırlık yapanlardan olmuyorsun? O gün adına hazırlık yapmıyorsan ceza gününü yalan sayıyorsun. Ceza gününü yalan saymak işte ahiret gününe hazırlık yapmamaktır. Hazreti Ali radıyallahu anhu bize şöyle buyuruyor.
Akıllı kimse o kimsedir ki dünyadan daha çok ahireti için çalışır. Akıllı kimse o kimsedir ki dünyasından daha çok ahireti için çalışır. Ahiret için ne kadar çalışıyoruz? Birbirimizi ahiretlik amellere ne kadar sevk ediyoruz? Birbirimize ne kadar uhrevi olarak yardımcı oluyoruz sorusunu da kendimize ne yapalım? Kardeşlerim, soralım. Hatta yeteynel yagin. İşte böyleyken ölüm bize gelip çattı. Evet, böyleyken yani biz namaz kılmıyorduk, yetimi doyurmuyorduk ve Allah Azze ve Celle'nin vermiş olduğu maldan insanların ihtiyaçlarını karşılamıyorduk. Ceza gününü de yalan sayıyorduk. Boş şeylere de dalıp hayatımızı devam ettiriyorduk. Böyle yaşarken ölüm geldi bize çattı. Rabbim Azze ve Celle her birimize kelime-i tevhidi söyleyerek kelime-i tevhid yaşantısı üzerinde iken ölümün gelmesini nasip etsin kardeşlerim.
Amin.
Evet, bunların durumu da böyle. Onlara hiçbir faydanın olmayacağını Rabbimiz 48. ayette devam ediyor. فَمَا تَنْفَعُهُمْ شَفَاعَةُ الشَّافِعِينَ. Artık onlara şefaatçilerin şefaati fayda vermez. Hiçbir şekilde şeyhlerin, evliyaların, Allah Azze ve Celle'yi razı etmiş bulunan alimlerin kendilerine şefaat edeceğini düşünme durumunda olma. Allah Azze ve Celle kendi yapmış olduğumuz amellerle önce bizi hesaba çekecek. O hesabı kazanırsak Rabbim Azze ve Celle daha sonra bizim cennete gitmemiz adına Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin eğer günahkarlar kısmında kalırsak şefaat etme durumu hakkını verecek. Ama Rabbim Azze ve Celle inşallah hesapsız bir şekilde o gün sorguları geçen kimselerden olmamızı bize nasip eyler kardeşlerim. Şefaat noktasında da Kur'an-ı Kerim'in içerisinde